Arkadaşlar bugün Ömer Salih'e şut çekiyoruz.
O gün yaptıklarını unutmadım lan.
Ben, ben kaleciyim.
Ömer Salih. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Futbolcular burada, ben Cristiano Ronaldo, O T R yedi. Yani o testi testi.
Arkadaşlar.
Evet.
Mbappe.
Beni.
En iyisi Neymar arkadaş.
Bunlar kalede. Hadi geç bakalım.
Kanalın ilk şutu.
Manuel Neuer.
Kanalın ilk şutu benim.
Manuel Neuer.
Sen geç, ben ilk şutu kurtarırsam.
Bekle aga. Arkadaşlar buradayım.
Ya ben Tamam.
Bekle.
İlk kaleci Ömer Salih ortada.
Şu an Egemen vuracak, inşallah kamerayı kırmaz.
Noel Noel.
Hadi Egemen vur. Geç ve sen de.
İnşallah kameraya vurmaz. İlk şutunu çekti Egemen gol.
Şurada ve ilk şutu bile gol oluyor.
Sonra sıra bende arkadaşlar. Arkadaşlar hareketimi izleyin.
Arkadaşlar sıra bende. Egemen Bey'i destekliyoruz.
Ben kaleye geçeyim. Gel.
Tamam, at bakayım.
Ben vuracağım.
Hayır, şimdi sıra Fethi'de. Fethi kaleye geçecek.
Kale.
Fethi bir yerine gelip ağlamak yasak var.
Arkadaşlar şimdi Berke şut çekiyor. Aa, ben o zaman ben kaleye geçeceğim.
Bana ne? Roberto Carlos gibi.
Aha.
otuz yaşındaki Roberto
Vurma.
otuz yaşındaki Roberto Carlos. Vurdu, gol oldu.
Arkadaş aga gösteremedim.
Uçuyor lan bir omuz attık diye. Bak Egemen böyle bak.
Video, futbol videosu.
Egemen, Ömer Salih böyle.
Erkek dişler, erkek de, erkek de.
Egemen. Lan versene.
Oo.
Malak Salih.
Malak Ege belki. Ben de şut çekeceğim de kaleci olmayacağım.
Hani
Arkadaşlar Cristiano Ronaldo.
Burak istiyorsan geçebilirsin sana.
Cristiano Kale neresi?
Oradan oraya işte.
Evet. Arkadaşlar kaleci Manuel.
Çık. Ben inşallah.
Kaleci Manuel Neuer. Adam stoper varmış.
Baraj bile kurdular.
Bu nasıl kaleci?
Ya çıksana.
Bu selam selam selam.
Bunu niye kaleye koyabildiniz ya?
Ale.
Bu eee. Şöyle yaptım.
Ya bakın beni geçin, ben geçeyim.
Pas ver. Hoppa.
Ben kaleciyim.
Arkadaşlar ben kaleci olmak istiyorum ama Tuğra beni ısrar ediyor.
Ben kaleci.
Hayır çık.
Ya ben kaleciyim. Pas ver bana. Ben kaleciyim. Ben kaleciyim.
Arkadaşlar.
Ben oyna.
Saplar geçerim dedim. Sapladı.
Oynuyorum, ben kaleciyim Ege.
Ben kaleciyim, çık.
Tuğra kale. Kanal sahibine soruyoruz.
Tamam. Van Dijk.
Tuğra kale.
Bekle. Ben barajım o zaman.
Tamam.
Hayır baraj yok.
Belki.
Baraj yok. Sesi var onlar. Hadi çekil.
Belki. Ne güzel topu Fenerbahçe'li.
Ömer çık. Ya Ömer. Hayır sen benimkinde yaptın.
Tam bir kere yaptım.
Çekil. Baraj yok.
Ben bir kere yaptım.
Ya çekil. Lan beni vuramıyor zaten.
Ya ne kadar?
Kim vuruyor? He, ben de sen vuruyorsun.
Ya çık çık Ömer Salih.
Koru orayı koru ben de.
Ömer Salih.
Abi tamam baraj kalsın.
Ya. Oğlum bana çok zaten bilecek çocuk ya.
Tamam baraj kalsın.
Çık. Ama gol atacağı bir yer yok.
Tamam ya bir daha vur. Ömer Salih'in yönetmeni.
Jose Mourinho bak. Dünkü maçta Jose Mourinho böyle, böyle yapıyor. Bak spiker de diyor ki evet arkadaşlar Jose Mourinho aşırı çok sevindi o sırada Jose Mourinho.
Hadi vur.
Yeni.
Hadi vur.
Ama o, o maç evet işte
Ben, ben mi vuruyorum? Kalede Emiliano Martinez. Ben mi vuruyorum? Ben de.
Martinez mi?
Martinez. Ben mi vuruyorum?
Sergio Ramos.
Evet. Evet. Evet.
Ha biraz geldi.
Bence ben vuruyorum.
Aa,
Arkanı dön.
bekle bekle.
Aa.
Böyle.